Arkadaşlar, Midyeci Özgür'den yeni bir yarışmamız.
Evet, abime geldim akşam akşam. Yarışmayı kazanacağım.
İnşallah kazanacak.
İnanıyorum.
2 dakika içinde 35 adet açık midye yiyebilirse bizden 2500 TL ödül kazanacak. Kronometremiz nerede?
Burada abi.
Tamam. Süremizi önü şuraya atalım, seyirciler görsün.
Tabii ki.
Evet. 3, 2, 1 başla.
Hadi la yersin la. Yersin la yersin. Süreye bakma yersin. Yapıştır Toprak.
Evet.
Yapıştır. Yapıştır la yapıştır la.
Evet, Toprak akıllılık yapıyor. Güzel limonu da sıktı.
Önümden alsın, önümden alsın bunları. Alabiliyoruz mu abi öyle?
He?
Aha.
Nereye?
Önündeki kabukları diyor.
Ha, kabukların önünden al tabii.
Tamam bırak bırak sen ye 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 bırak. Oğlum bir dakika oldu hadi la. Bakma süreye bakma ye. Ye la ye la hadi la adamsın la ye la. Oğlum ye la yersin la. Vallahi yersin ye Toprak. Toprak yapıştır yersin bak yarısı bitti Toprak. Toprak hadi. Toprak çok uğraştın kardeşim yesene ya. Ye la ye la.
Toprak güzel yarışıyor arkadaşlar.
Ye la ye la ne yapıyorsun ye la.
Evet. Evet, çok güzel geldi buraya kadar.
Bir dakika oldu oğlum ya ye la. At at gene hızlı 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 at. At. At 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 at. 2 dakika oluyor at at çabuk at. Hızlı at hızlı at hızlı at. At. At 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 at. Yut bir ağzını biraz büyütmeye çalış yut. Çabuk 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 çabuk. Çabuk lan ye lan çabuk çabuk. Hadi lan yersin lan. Hadi yedi 2,5 alak gidelim hadi hadi. Hadi hadi oğlum az kaldı Toprak. Toprak hadi. Toprak hadi. Ağzını çok doldurdun Toprak. Yut ağzını yut oğlum ağzını yut. Ağzını yutmazsan zaten kabul olmuyor.
Evet arkadaşlar, Toprak görüyorsunuz. Çok güzel geldi.
Yut. 10 saniye kaldı yiyemez.
Evet arkadaşlar, Toprak çok iyiydi. Son 4 saniye, son saniyeler, son 3 midyesi kaldı. Toprak'ı gerçekten cesaretinden dolayı tebrik ediyoruz. Güzel yarıştı, helal olsun. Güzel bir alkış alalım. Toprak için güzel. Evet, Toprak gerçekten yani harbiden birazcık daha istekli olsaydın yapardın Toprak.
Getir ya şunları.
Gerçekten iyi bir midye, midyeler lezzetliydi ama değil mi?
10 numara.